Herkese selamlar. Burası güncel ve tartışmaya açık konuların adresi Analog 106. Son günlerde Türk televizyonlarında patlama yapan psikolojik dizi furyasını elbette biliyorsunuzdur. Masumlar Apartmanı, Kırmızı Oda, Doğduğun Ev Kaderindir ve daha iki bölümü yayınlanan Camdaki Kız dizisi. İsimlerini saymış olduğum bu dört dizinin ortak noktası ise senaryolarının Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarından uyarlanmış olması. Bilmeyenler için söyleyeyim, Gülseren Hanım bir psikiyatri uzmanı, aynı zamanda da yazar. Yani şu anda ulusal kanallarda yayınlanan haftanın 4 günü millete hortumla trajedi veren bu 4 dizide Gülseren Hanım'ın meslek hayatı boyunca karşılaştığı çeşitli hastalarının hikayeleriymiş. Zaten dizilerin afişlerine baktığınızda da illaki bir yerde gerçek bir yaşam hikayesi ibaresini görüyorsunuz. Bundan 7 ay önce bir arkadaşım vasıtasıyla Masumlar Apartmanı'nın ilk bölüm ön izlemesini izlemiştim ve o zamana dek komedi oyuncusu olarak bildiğim Ezgi Mola'nın rol kabiliyetine tam manasıyla hayran kalmıştım. Hatta daha da beğendiğim oyuncu performansları da oldu. Aslında bu yapımlar bize gösterdi ki psikoloji temalı dizilerde oyuncularımız tam manasıyla hünerlerini sergiliyor. Fakat ben bu videoda dizilerin dramatik örgüsüne, oyunculuklarına falan odaklanmayacağım. Tek derdim farkındalık adı altında yapılan bu dizilerin aslında ne gibi mağduriyetlere yol açtığını göstermek. Masumlar Apartmanı ilk başladığı zaman ben içimden şunu geçirmiştim. Çok iyi bir dizi olamasa bile psikiyatrik rahatsızlıklar için bir farkındalık yaratabilir demiştim. Tamam, insanlar çöp biriktirme hastalığı olarak bilinen kompulsif biriktirme hastalığına karşı ya da diğer psikiyatrik rahatsızlıklara karşı biraz olsun farkındalık kazanmış olabilir. Lakin bu hikayelerin kaynağı olan Gülseren Budayıcıoğlu maalesef insanlara farkındalık kazandırma kaygısı güden bir insan değil. Şimdi size iki farklı senaryo sunacağım ve bu iki senaryoyla durumu daha iyi açıklayacağım aslında. Bir nevi empati yapacağız. Senaryolardan ilkinde doktorsunuz, ikincisinde ise psikiyatrik bir hastasınız. İlk senaryomuzdan başlayalım. Bu senaryoda az önce de söylediğim gibi siz bir doktorsunuz. Polikliniğinizi bir insan ziyaret ediyor. Ziyaret eden insan psikolojik rahatsızlığı olan, bu rahatsızlıklarından ötürü de hayatı alt üst olmuş, sevdikleriyle arası açılmış, kuvvetle muhtemel güven problemi yaşayan psikiyatrik bir vaka. Bir yerlerden arıyor, tarıyor, arkadaşlarına soruyor, sonunda sizi buluyor ve gerçekten yetenekli bir doktor olduğunuzu duyuyor ve tedavi olmak için kliniğinize geliyor. Siz onunla oturup seansa başladığınızda hastanız hayatını alt üst eden takıntılarını bir kenara bırakmak istediğini ve herkes gibi yaşamanın daha iyi olacağını dile getiriyor. Siz ise tamamen mesleğinizin gerektirdiği profesyonellikten ayrılıp mahremini size açan hastalarınızın hikayelerini hem kitaplarda hem de ulusal televizyon kanallarında anlatmaya başlıyorsunuz. Cidden kendinizi bu durumun içinde hissedebiliyor musunuz? Yani kendinizi o doktorun yerine koyabiliyor musunuz? Size bir hasta gelse ve hikayesini size anlatsa, siz de isim vermeden çıkıp bunu herhangi bir kitapta ya da ulusal televizyon kanallarında anlatır mısınız? Yarın bir gün hastanız telefonunuzu bulsa ya da kliniğinize gelse, ya ben seni doktor bilip derdimi anlattım, sen gidip milyonlara benim hastalığımı peşkeş çektin dese o hastanıza karşı ne söyleyebilirdiniz? Elbette ki hiçbir şey söyleyemezdiniz. Bir de ikinci senaryomuza gelelim. Kendinizi düz bir vatandaş olarak düşünün. Doktorunuza derdinizi, hayatla ilgili korkularınızı ya da ilginç gördüğünüz takıntılarınızı anlatıyorsunuz diyelim. Doktorunuz da sizi tedavi ediyor. Tedavi ettikten sonra da isminizi vermeden kitaplarda ya da ulusal bir televizyon kanalında hikayenizi anlatıyor. Doktorunuzun anlattığı bu hikaye her ne kadar isim vermese de sosyal medyada gündem olunca insanların hakkınızda yazdığı yorumlarla karşılaşmaya başlıyorsunuz. İnsanlar sanki bu olayları gerçek bir kişi yaşamamış gibi sövdükçe sövüyor. Sanki çok biliyormuş gibi sizin hikayeniz hakkında yorum yapıyor. Ve siz tüm bu olumsuz eleştiriler yüzünden, verilen yargılar yüzünden kendinizi daha kötü, daha berbat bir halde hissediyorsunuz. Sosyal bir artık olduğunuza inanıyorsunuz ve intihara kadar gidebilecek süreçleri düşünüyorsunuz. Şimdi kendinizi o hastanın yerine koyun. Doktorunuza bu hikayeyi anlattığınız için pişman olmaz mıydınız? Ya da o doktorun yanına gidip hesap sormak istemez miydiniz? İşte Gülseren Budayıcıoğlu'nun da yaptığı bu. Resmen hasta doktor mahremiyetini ihlal ediyor. Üstelik bunu tüm Türkiye'nin gözleri önünde yapıyor. Cidden bu durum profesyonellikten uzak ve etik olarak da kabul edilemez bir şey. Hanımefendi resmen bir doktor olduğunu unutuyor ve 3 farklı ulusal kanalda yayınlanan 4 farklı dizide kendi hastalarının hikayelerinin anlatılmasına eyvallah çekiyor. Ve bu hikayelerden bir de para alıyor. Engin Altan Düzyatan'ın bölüm başına 160 bin lira kazandığı Türk televizyonculuğunda Gülseren Hanım'ın ne kadar para kazandığını bir de siz düşünün. Uzun lafın kısası Gülseren Hanım iyi yere dükkan açmış durumda fakat çok yanlış bir yolda ilerliyor. Haftanın 4 günü psikolojik şiddetten milletin içinin karardığı, herkesin ağladığı ve lafa gelince farkındalık yarattığı söylenen bu diziler Gülseren Hanım'a maşallah çok iyi para kazandırıyor. Şimdi bu 4 dizinin de maşallah çok büyük bir hayran kitlesi var ve bu hayran kitlesi beni linç edebilir ve tepki olarak da bana şu şekilde argümanlar sunabilir. Hastalardan izin alındıysa ya da hikayeleri karşılığında belli bir telif ödemesi yapıldıysa sen niye konuşuyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar, bir işin legal olarak yapılması doğru veya mesleki olarak etik olduğu anlamına gelmez. Örneğin benim sigara içmem yasaldır ancak doğru ya da etik bir durum değildir. Aynı bu sigara örneğinde de olduğu gibi Gülseren Hanım'ın hastalarından izin alarak bu kitapları yazmış olması ya da hikayeleri televizyon kanallarına satması ne olursa olsun tıp bilimi açısından kabul edilebilir bir şey değildir. Yani Gülseren Hanım biraz TRC'ye tere satmak gibi olacak ama kendi mesleğiyle görüş ayrılığına düşüyor. Ayrıca bu durumu hukuki olarak incelersek, yani yarın bir gün bir hukuk soruşturması açılsa hakkında Gülseren Hanım'ın hastaların akli iradelerinde sıkıntı olması gibi bir durumda yorumlanabilir. Yani Gülseren Hanım tıp bilimi tarafından reddedilen, hukuk tarafından da tam olarak desteklenmeyen bir işi yapıyor. İkinci bir soru olarak tabii hayran kitlesi tarafından bana şu sorular da gelebilir. Ya tüm bu olanlar kurguysa o zaman senin dediklerin boşa çıkıyor. Sen herhangi bir insanı savunmuyorsun demek oluyor. Bu hikayelerin kurgu olması ya da kurgu olmaması hiçbir anlam ifade etmiyor. Zira insanlar Diriliş, Kuruluş ve Uyanış dizilerinden tarihi öğrendiği gibi bu dizilerden de psikolojik tahlil yapmayı öğrenecektir. Ayrıca Hasta doktor mahremiyetinin bu kadar kolay ihlal edilmesinden dolayı birkaç yıl sonra gerçekten hasta olan insanların belli bir bölümü mahremiyetin ifşası korkusuyla psikiyatri kliniklerine gelmeyi bırakacaktır. Klinikleri boş bırakan gerçek hastaların yerini ise ilgi budalası ve şöhret meraklısı insanlar dolduracaktır. Videonun şu saniyesine kadar ben bu dizileri ve kitapları protesto etmiş olabilirim. Ancak ben bu hikayeler anlatılmamalı gibi bir şey söylemiyorum. Bu hikayeler elbette ki anlatılmalı. Fakat gözyaşı pornosuna dönüşen dizilerle değil, profesyonel bakış açısıyla anlatılmalı. Yani akademik dille anlatılmalı. Ben Gülseren Hanım'ın kitap yazmasına falan kesinlikle karşı değilim. Bilimsel bir amaç uğruna yazılan tıp literatürüne katkı sağlayacağı düşüncesiyle kaleme alınan hiçbir kitaba da karşı değilim. Bu tür kitaplar belli bir etik çerçevesinde yazılır, hastaların kimlik bilgilerini ele vermez, aynı zamanda da bilimin gelişmesine olanak sağlar ve bunlar profesyonel metinlerdir. Bu işle alakası olmayan insanlar bu tarz metinleri tercih etmez. Yani Gülseren Hanım bu hikayeleri bir psikiyatri kitabı olarak yayınlasa kesinlikle ama kesinlikle ona bir eleştirim olmayacaktı. Ya da çıksa tıp fakültesinde herhangi bir sınıfta psikiyatri dersinde bu olayları anlatsa yine kesinlikle ama kesinlikle benim eleştirime girmeyecekti. Lakin Gülseren Hanım olayın bilim dünyasında yaratacağı etkiden ya da getireceği yenilikten ziyade olayın sansasyonel tarafını ön plana çıkarıyor. Her biri psikiyatrik bir vaka olan hastalarını bilinçsiz binlerce insanın önüne atıyor. Onların özelini, yaşanmışlıklarını, zayıflıklarını ticari bir amaç olarak kullanıyor. Affedersiniz ama bunun adı doktorluk falan değil. Bunun adı vicdansızlık. Hala doktorluğa devam eden ve hasta tedavi eden bu kadının Türk Tabipleri Birliği gibi kuruluşlar tarafından denetlenmemesi de oldukça enteresan bir durum. Açıkçası ben bir psikiyatrik vaka olsam ve doktorum da gidip kendi kitaplarında benim hikayemi anlatsa yapacağım tek şey o kitapların toplatılması için dava açmaktır. Çünkü psikiyatrik rahatsızlığı olan insanlar kitap ya da dizi karakteri olmak için değil, tedavi olmak için doktora başvururlar. Psikolojik dizi yapılsın, senaryolar gerçek hayattan alınsın ama insanlar tedavi oluyorsa bırakın sadece tedavi olsun. Kitap karakteri olmasın. Analog 106'nın mini mini minnoş takipçileri olarak hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.